Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aziz Sancan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft 1.17 1.17 1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Dayaklık Alperen'le birlikte 1.17 oynuyoruz. Nereye gidiyorsun?
Gitmiyor lan. Gidemiyor zaten.
Gidemezsin de. Kalkan attı bu manyak bana.
Ben de dönerim.
Dedi bir dahaki bölüm borcum olsun dedi. Uf, sana vurdum değil mi?
Yeah.
Ata vurmadan.
Evet. Hi Dream.
Gel buraya. Oğlum adam bastı gidiyor. Neyse ben şunları katledeceğim. Sen de artık bir maden yap diyorum yani. Nereye gidiyorsun?
Tamam. Madene.
Maden orada mı?
Eve şey al, spawn point al.
Yatsaydı spawn point alınırdı.
Yaptım. Alındı mı?
Yattıysan eğer yok, sen ilk gece yattığından bahsediyorsun.
Tamam, başlangıç noktası almış.
Bir daha bir yatacaktın. Çünkü ben yatakların yerlerini değiştirdim.
Tüh.
Oğlum burada ölü ölü koyunlar, koyun etleri falan var lan. Ne olmuş lan burada? Bu arada şöyle bir seçenekleri de göstereyim. Onu bunu boş verin de görüş mesafesi 32 chunk, maksimum yığın, maksimum kare hızı sınırsız. He? Nere?
Ben mi? Şeydeyim ben. Ben 800'lerde bir yerdeyim ben.
Neredesin?
Köydeyim.
Köyde mi?
Ha.
Yağmala gel. Bu arada bir dakika lan.
Nerede lan benim netherite kazmam?
Netherite kazma mı? Yine mi?
Vardı zaten.
Ne zaman yaptın?
Hatırlamıyorum. <laughs> Çaldım. <laughs> Piramit yağmalıyor.
Abi bir dakika.
Bu şey gelirse çok tehlikeli ha. Creeper. Enişli çıkarsa
Kullanırsın ne diyeyim yani.
4 tane falan altın elma çıktı o kadar.
Allah Allah, 32 chunk bu kadar mı açılıyormuş lan? Neyse çok fazla açılmadı.
Etraftaki chunkları yüklemediysen açılmaz.
Oğlum.
Bayağı açılıyor 32 chunk da.
Ulan eşek gel buraya, seni bağlayacağım.
Netherite kazmam.
At.
Netherite kazmam var.
Oha.
Oha lan. Piramidin içine ev dahil olmuş.
Elmas kılıcım var. Atım gel. At. Atacağım.
Bu ne oğlum? Evleriniz ne kadar da dandirik.
Hı.
Oh köy. Köy havası. Ah.
Ben de oha keşfe çıktım diyecektim çanklar açılsın diye de. Çanklar bende bayağı zor açılıyor çöl kısmında. Neyse ben eve döneyim. Evdeki çanklar...
Can.
Ben herhalde oyunun ayarlarını bozdum. Lan!
Ah kastı.
No. Ha ışınlanmış. Allah belanı vermeye.
Eve altın elma bırakayım da geldi. Çürük etimiz de var.
Oh. Dur.
Bir tane
Bir şey soracağım. Senin yatağın niye benim yatağımın yanında?
sen koydun.
He?
Ben yan yana yatmak istemiyorum. Senin kokunu çekmek zorunda mıyım ben?
Al lan. Al lan.
<laughs> Senin niye skinin yok?
Komik miydi?
Senin niye skinin yok?
Skinim niye yok? Daha yüklemedim. Yatıyorum ben.
Git para ver Minecraft Premium al.
Hadi yat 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 yat.
Git para ver Minecraft Premium al.
Minecraft verimi mi o?
Pis fakir.
Oh oh. Uf, kütür kütür vallahi.
Ah.
Çürük et yedin değil mi? Aferin sana.
Niye ya? Açız.
Niye deyip hala yemeye devam ediyor ya.
Altın elmam da var. Altın elmam da var.
Maden gitsene oğlum sen ya. Maden yap dedik ya sana.
Netherite kılıcım var. Zombi çok yaradı çok.
Oha oğlum bu ne?
Neyle?
Demir külçeye çöktüm bu arada.
Tamam.
Bu külçelerin şekli şemali değişmemiş miydi lan?
Ham şekilleri var.
Ha. O zaman çubuğumuz var mı? Çubuğumuz yok ama sandığımız var. Adam sandıklarımız. Ya şey yap.
Servet var mı lan bende?
İyi Allah'tan Alperen espriyi yapmadı. Sandık deyince yapılan o klasik espriyi yapmadı.
Ne sandık?
Bilmiyor musun sen o espriyi?
Hayır.
Harbi mi bilmiyorsun?
Hayır.
Adam sandıklarımız var esprisini bilmiyor musun yani? Adam sandıkları esprisini.
Ha. <laughs>
Oha. <laughs> Bayağı ister istemez şey yaptım. Düzen yaptım.
Allah.
Ay köpeğini salayım mı lan senin yanına gelsin?
Sağ ol. Alabiliyorsun.
Kaldırabiliyor mu lan hakikaten? Dur bakayım. Aa kalkmıyor. Vurursam şimdi bu bana hırlanır. Burada biraz mürekkep balığı fazlalığı var. Onları biraz keseyim. Sizler biraz fazlalıkmışsınız.
Kadrajdaydım bu arada.
Nasıl?
Evet. Kayıt alıyorum dedim ya.
Yakalandık mı?
Anam öptü beni <laughs> kaydın ortasında. Allah'tan sevgilim falan değildi de. Oğlum ben niye yüzemiyorum lan? Ha doğru. Doğru. Abi yüzeceğim diye eğilme tuşuna basıyormuşum.
Yani ben tamam şu anda. Her şeyim var.
Tamam derken lütfen netherite falan yaptım deme.
Yani. Hayır ya, bir servet 5 bir tane netherite kazmam var o kadar.
Ulan zaten ona servet basmışsındır sen kesin.
2 Evet.
İyi, biraz mürekkep balıkları popülasyonu düştü.
Jutsu Minecraft Enchantment Book.
Oha ya. Komut bloğuyla mı alıyorsun?
Ne kitabı lan bu? Al, bug'lı büyülü kitap.
Efendim Alperen?
Bug'lı büyülü kitap istiyor mu? Al.
Bug'lı büyülü kitap.
Büyülü. Büyülü kitap. Her an ban yiyebiliriz Minecraft'tan. Çok tehlikeli.
Ha, çok fazla tehlikeli. Ne yapacaktım lan ben? Ha abi ağaç mı ağaç kes. Lan tamam, sen maden yapmıyorsun anlaşıldı.
Tamam. Kes ağaç.
Baba baba şuna bak. Terbiyesize bak. Netherite. Netherite kazmasıyla geziyor adam ya. Eşek herif.
<coughs>
Öl geber diyeceğim artık.
Nereden madene girilir? Buradan girilir. En iyi maden nerede yapılır bilmiyorum. Türkiye'de yapılır. Türkiye'de ne yapılır? <laughs> Şaka şaka.
Ney?
Şaka dedik lan, şaka. Niye ağlıyorsun Ahmet?
Ben bir şey duymadım yani.
Niye?
Bir şey dedin ama ne dediğini anlamadım.
En iyi maden nerede yapılır dedim. Türkiye'de yapılır dedim.
Hı.
Oh kömür. Oh 7 levelim vardı. 7 levelim.
Bir dakika, sandıkta şey var mı?
Ne?
Kemik.
Yok. Galiba.
Var, 14 tane var hem de. Adamsın lan.
Vallahi koymuş muyum?
Burada bir tane köpek var.
Demir de bulduk.
Burada bir tane kurt vardı. Hemen evcilleştiririm onu. Benim olur.
Oha, servet etki ediyormuş lan demirler artık. Ciddi ciddi.
Yok ya.
Etmiyor diye biliyorum.
Etmeyecekti sanki.
Ediyor mu?
Adam köpeğim oldu. Ula.
22. katmandayım. Bir elmas ararız ha. Oh, kızıltaş çıktı.
Artık köpeğim oldu. Köpeğim oldu.
Dur, North'a doğru ilerle.
Köpeğim oldu. Köpeğim oldu.
North neresi?
Avla. Hırla. Hırla. Hırla ebesine. Adamsın. Bunun da ebesini hırla. Köpeğim oldu.
Hala buldum lan. Demir de var. Bir şey diyeceğim, ben Nether'a giderim ama. Ben istesem End'e de giderim ama ayıp olmasın diye gitmiyorum.
Adam. Köpeğim tamam. Karnı tok. Karnı tok, sırtı pek. Aa bak.
Vallahi.
Bak senin yüzünden tarla yapmayı da unuttuk haritada.
Vallahi.
Vallahi ya.
Alt F4 attım sandım, çok korktum.
Ney?
F4'e elim bir değdi böyle. O an
Ben 6 F4 yaptın sandım.
hayatım gözümün önünden geçti.
Bu arada eve gelirsen köpekleri çiftleştiririz.
Benim olmam gerekti mi bunun için?
E yani senin köpek ya hani, köpek sana ait ya hani.
Vallahi. İznim almadan işlemiyor değil mi bu iş?
Maalesef.
İyi, iyi firmaymışsınız, ben de size.
<laughs> İyi firmaymışsınız, ben de size. Lan gelsene içeri salak. Salak ya bu köpeğim benim.
Kim, ben mi? Ben elmas arıyorum. 11 mi lan bura? 14'müş, ben niye 14'te ararım ki?
Tamam işte tam katında arıyorsun elması.
Elmas. Yo, 11'de çıkıyor elmas.
Düşürdü mü o?
İyi, hep öyleydi. 1.17'de düştü aslında lan. Çıkmaz. Ama arayalım yine de.
Dur. Böyle miydi lan acaba?
1.17.
Oy!
O altın S.
GGS. Aga be.
Kızıltaş da çıktı.
Dynamite. Dur. Ben ne yapacaktım? Tarla yapacaktım ama ondan önce pişeceklerim var. Elmas kılıcım var. Bir çapa.
İyi.
Kaç FPS alıyorum?
Ben mi?
Kaç FPS alıyorum? Yok ben.
Bilmem, sen kaç alırsan al. Ben bayağı yüksek alıyorum da.
Ben 60 aldım. 60 falan alıyorum şu anda.
60 çık mı alabiliyorsun lan?
Ya yarram. Siz.
Efendim?
Efendim abi?
Sen bana bir şey mi dedin?
Ha,
Ne dedin?
elmas var diye sordum.
Elmas 4'te 5'te mi ne çıkıyordu?
Allah örümcek öyle bir indi ki.
Korktun değil mi? Ya İğrenç, sen şimdi örümcek öyle bir indik ki dedin ya, ben de korktun değil mi dedim ya. Aklıma ne geldi tahmin et.
Ne? Abi,
Örümcek. Korktun mu? Alpi, Antep fıstığı yatağımız varmış lan, niye söylemiyorsun?
görmedim mi? Uf, altın elma yedim bir tane. Canım çok azdı.
Al lan, bu senin olsun. Dur lan.
Oo elmas.
Toprak. Ateş, su, toprak, tahta.
Elmas buldum ha. Elmas buldum ha. Çekeyim yanıma göstereyim mi?
Hayır, hayır. Evin yolunu unuturum sonra.
Aa, oha çok bayağı elmas var lan. Aşırı fazla or var etrafta.
Tamam işte. Bir dakika, sende servet kazma vardı değil mi?
Evet.
Bir de netherite.
Salak zombi öldü gözümün önünde.
Aferin ya. Çocuğun yaptıkları var ya, beni sinir edecek ya.
12 tane elmasım var.
Yarın belki Twitch'te yayın açarız lan yarın akşam. 6'da başlar, 10'da bitiririz.
Allah Creeper.
Patlasın da geber lan. Gerçi geberince envanteri koru açtık. Geberince şey olacak. Alperen haber ver lan, yarın akşam yayın açıyorum ben.
Gebermedi. Ya akşam olunca sen görmüyor musun saat? Akşam olunca gözlerin ama mı oluyor?
Lan oğlum, arkadaşlarına haber ver diyorum. Ben ne yapacağımı biliyorum. Arkadaşlarına, millete haber ver. Yarın yayın açıyoruz.
21 tane elmas var ha. Bir set çıkarız. Biraz daha bulursam. Tamam söylerim ben. Oha suikast. Ölüyorum.
Geber.
Suikast. <laughs> Baksana.
Al işte. Bir dakika. Jutsu iskeleten kaç...
İskeletten kaçmak
Ne?
İskeletten kaçmak için lavda yüzdüm.
Aferin sana.
Selam. Selam reis.
Zaten gece olmuş. Ben bir an evvel eve kaçmak istiyorum.
Senin olsun. Yani nereye kaçıyorsun? Alsana.
Oha.
Abi bir gelişim oluyor ya. Ya sen şu köpeğine bir şey de yiyor beni.
<laughs>
Yapıyor. <laughs> Aa, ikisi birden vurdu.
Gel.
Pardon pardon, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Lan ben kaçıyorum. Beni yiyecek. Beni.
Tamam gitme gitme. Tamam gel artık. Bir şey yapmayacak. Hadi geçelim yatalım.
Vallahi iyi.
Kaç dakika oldu acaba lan video?
Boş ver. Bu dakikayı çok güzel. <laughs> Ne güzel dünya kadar elmas buldum, alamadım.
15-16 dakika olmuş.
Allah Allah, yatağıma gelmiş yatıyor ya.
Yatsana artık. Lan! Aa, pezevenke bak.
<laughs>
Zaten yatak sende değilmiş ki, bendeymiş.
Yatsana lan, yarım saatten beri bekliyorum. Elmas elde et. Elmas tar. Elmas elde et.
Ya ben de başarım almışım lan. Harika. Abi bir tane elmas atmış lan.
Ben madene gidiyorum.
O kadar köpeğini kaldır dedim ya sana.
Ha, 20 tane var. Benim nerede benim köpeğim?
Köpeğini kaldır da çiftleştirelim daha artık.
Tamam. Ne şey sağlam etmiyor bunlar, ne yiyor?
Sağlam et yer tabii ki de. Ben pişmiş veriyorum bir de. Gel. Tövbe estağfurullah.
Yemiyor.
Kaldır, havaya kaldır ve geri gel. Dışarı gel. Heh. Oğlum bana niye saldır? Bana niye saldırıyor? Al lan. Al. Hangisi?
Oh.
Oğlum yavruyu öldürme lan.
<laughs> Savaşa bak. <laughs> Savaşa bak.
Lan benim envanterim gitti. Ha oh. Ay envanterim gitti diye şok oldum.
Ulan hep yavrularda sorun var ha. Geliyor babasına saldırıyor adam.
Lan senin elinin ayarında sıkıntı var.
Ergen. Pis ergen. Öldürdün.
Pis ergen.
Öldürdün.
Kurt kurt tarafından katledildi.
Ben <laughs>
Aferin sana. Köpeğim nerede lan benim?
İnsanlar kurt tarafından kaçtı.
Ulan inşallah benim kurdumu öldürmemişindir ya.
Kurt.
Gel bakayım.
Yok yavru gitti. Yavru gitti. Boş ver. Ben madene iniyorum. Ben madene nereden iniyorum? Nasıl şeyinden iniyorum ben.
Bilmiyorum, herhalde köyden mi ne inmiştin?
Yok be, buldum.
Lan iki tane mi çıktı çıktı çıktı? Allah'ım şunun tipe bak. Şunun sayısına bak.
Öldürdün artık kalbimi yoklama.
Başarımı aldım. Yay.
Oğlum yere git.
Oo reisle köpekle şey kesiyoruz. O zaman.
Abi benim köpeğimi öldürmüşsün.
Nasıl?
Lan köpek öldürüyorum diye benimkini öldürmüşsün ya.
Yani yavru öldü lan. Nasıl?
Abi benim köpeğim niye yok etrafımda?
Aa, Allah her yer creeper boşver.
Sende iki tane mi köpek var, bir tane mi?
Kimde? Bende bir tane var.
Kim diyende?
Bende bir tane var.
Boya buldum. Çiçek buldum. Boya tarifi aldım.
O da peşimde. Dur şu demirleri alayım ya. Servet etki çok az ediyor ya. Çok az.
Nasıl çok az? Oğlum servet kaç bastın lan zaten?
3.
Servet 5'e kadar değil miydi?
3'e kadar lan. Ne servet 5'e. OP Faction mı oynuyorsun?
Buraya köprü yaptım lan.
Ne?
Geçiş için ücret ödeyeceksiniz.
Ne? Bir demir mi?
<laughs> Hayır, canlarını. Ha ha ha, yaşasın kötülük. Yaşasın ırk. Bir dakika, orası çöl biyomuna giriyor.
O şey telifli.
Oğlum çalacağımı söylemedim yani. Söyledim.
Bak Kızıltaş.
Çalacağım, şarkıyı çalacağım demedim. Sadece şarkıyı ağzımla kendim söyledim.
Yani papiko. Yine papiko.
Hayır. Telife niyetim yok Alpi.
Telif hakkı ihtilali.
Öl geber.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Tamam. Kısa süre.
Ney?
En kısa sürede.
<laughs> Ölüp gebermek mi?
Lan lan lan.
Oğlum elimde tahta balta kaz çapa var. Ne bereketliymiş mübarek. Vuruyorum vuruyorum kırılmıyor. Yanarak öldü.
Başaramadım.
Abi başaramazsın zaten.
Başaramadım. Al sana demir vereyim. Neredesin?
Abi evet, kurtlarımın hepsini öldürmüş.
Al kömür de.
Oğlum ne oluyor lan?
Al 10.
Game Mode'dan almadın değil mi sen bunları?
Kazıyorum yarım saatte var. Ah elmas.
Oğlum oha bu kadar kızıl sto... Ebenin nikahı ya.
Servet 3 işte bu işe yarıyor.
Sen mümkünse bir daha video almayacağız seni diyeceğim de dünya senin.
Banlayamıyor değil mi? <laughs> Banlayabiliyoruz mu biz bunu? <laughs>
Biz banlayabiliyoruz mu? Biz bunu gibi banlayabiliyoruz mu? Oğlum elimde de mübarek bir çapa var. Ne bereketli çapıymış be. Kırılmadı gitti.
Kırılmış bu arada. Anca domuza vurduktan sonra tak diye kırılmış. Diyecektim aha ölümsüz domuz da bulduk. Şey yazacağım. Bu bölümün başlığı kırılmayan çapa. Kırılmayan ahşap çapa hem de.
Ben nereden girdim lan madene?
Yine maden girişini kaybetti. Aferin sana.
Elmasların olduğu yere uzak lan birazcık.
Lan kömür demişsin de bire bula bula bir tane kömür bulmuşsun.
Biraz.
İt.
64 tane vardı.
Atmamışım bana.
Nasıl? Bende de değil.
Oğlum bende bir tane kömür var.
Envanterine iyi baktım.
Evet. Ha 64 tane varmış da şeye aşağı slota kaymış.
Al. Kör gözüne.
Ben ne yapabilirim şimdi yani?
Körsem benim suçum değil.
Yani sen de haklısın.
Gözlerimin suçu.
Sen de haklısın.
<gasps>
Ne oluyor lan?
Kurt lavda yüzmeye çalıştı.
Hayır. Aa benim köpek burada kalmış lan. Allah iyiliğini vermeye. Benim köpek kalmış da anca fark ettim. Salak. Al işte ahtapotlar can... He blok altında kalmışlardır büyük bir ihtimal. Can çekişe çekişe ölmüşler.
Ve karaya çıkıyorlar vallahi.
He. Aferin sana. Aferin. Kır, kır desem kırmazsın it. Gel buraya köpek. Köpeğin yaşıyor mu lan itin? Öldü mü?
Çok üzüldüm. Onun kaybı için çok üzgünüm.
Öldü mü?
Evet.
Lan bu benimki de mal ha. Vallahi diyorum mal. Gel buraya.
23 tane 23 tane altın var.
Gel buraya.
Ham altın.
Gelir misin buraya? Şşş.
Elmas var. Elmasım var.
Gel. Bakma bana öyle. Gel.
15 tane elmasım var.
Aa, ha. Koş. Hırla onu. Hırla onu dedim. Hırrah yaptı gitti. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Pişt, pişt, nereye gidiyorsun?
Sence ne öyle? Allah ölüyordum ha. Bayağı elmasım var.
Ölüyordum ha. Ölüyor muydun?
Evet.
Burada bir tane siyah at var. Evcilleştirirsin kendine.
Ben madenciyim. Şarkı açmadan yapıyorum bir de vay be.
Oğlum sen aç şarkı da ben duymayayım şekilde aç.
Yok ben yüksek sesle dinliyorum.
Hayır, telif olmasın yani.
Seni bile duymam. Seni bile duymam öyle diyeyim.
Telif olmasın yani, ben onu demeye çalışıyorum.
Tam telif olmaz da seni duymam.
Ha, o kadar da yüksek sesle dinleme yani. Kulaklarına zararlı.
Allah. Aha bir anne şefkati bir kucak.
Oha, elma. 21 tane elmas da bulmuş mübarek.
15 tane daha var, vereyim mi?
Yok artık deve. Hayır. <laughs> Hasikiyome.
Ne yaptın lan?
4 tane elmas kask yaptım. 2 tane fazlalığımız var. 2 tane yedeğimiz var.
<laughs>
Aa,
Son sürat koşa koşa eve gelirken ben.
oğlum şey.
Aa, Aksolot. Ana Akselot öldü.
Lan kovan yok mu?
Salak. Yok, salak Akselot düştü lava öldü.
Abi mi be?
NIU.
Aga be.
NIU. <laughs> Lan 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 lan.
Abi oğlum. Şey, zırh askılı diye mi geçiyor lan şey?
Ha.
Ya hani
Zırh kaskısı.
dur bakayım.
Yere haram haram.
Bana üretilebilenleri gösteriyor. Lan sil şunu. Ha, üretilemeyenlerle birlikte. Oğlum askı.
Aha abi.
Ay öyle ben be. Aa, ulan videodayım. Bir taraftan Alperen trollüyor, bir tarafta Barış trollüyor.
Ne yapıyorsun ya?
Nereye gidiyorsun lan? Allah belanı vermeye ya. <laughs>
Kask nerede? Bol bol kask giyeceğiz.
Saat kaç lan?
Evet.
Saat 8. Lan!
Lan Allah. Canım yok.
Gel buraya. Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Altın elma reis al.
Buraya gel.
Al altın elma ya.
Bırak öldürsün. Bırak öldürsün.
Öldürsene. Oh eyvallah. Altın elmamı bana sal. Sal altın elmamı. Game mode'dan alma zor ya.
Dur. Dur. Bana vurma.
Zor.
Ben sana vereceğim altın elmanı. Önce eve bir girelim. Kapıyı tut. Kapıyı tut. Kapıyı tutar mısın? Lan elindeki et. Elinden eti indir. Kapıyı tut bana. Gel. Lan. Aa, ite bak. Gelsene ya.
Kayışa bağlı.
Kayışımız mı var?
Yok.
Ulan eşek, hakkını helal et. Ama
Kayışını severdik. Seni severdik.
yani yalan yok. Atın kayışını bağlayalım da.
Atı bağla.
Köpek gel lan buraya. Gel buraya. Gel, sana hiç hayatımda kayış takmayı sevmem. Normalde ben gerçekte de köpeklere kayış takmayı sevmem. Ama bu sefer kaşındınız.
Köpek. İt yürü. İt yürü.
Yat şu an. Yat.
Oh. Oh demirleri.
Yani haram haram.
Yarım saat olmuş. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde ne yapacağımızı hiç dair hiçbir fikrim yok. Alperen yeni kuduru olabilir. Bunlar bu arada stok video. Hepsini bu akşam sırayla koyarım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.